Şimdi hemen buradan bir dijital tarafa doğru geçelim ama farklı bir tarafından bakalım istiyorum sizlerle beraber. Hattımızda Üsküdar Üniversitesi NPİSTANBUL Hastanesi'nden psikiyatri uzmanı Profesör Doktor Gül Eryılmaz var. Merhabalar Sayın Hocam.
Merhaba, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ederim efendim. Hocam şimdi şöyle bir şey vardı. İlk internet gelmeye başladığı zamanlarda 93-94'te biz şunu söylemiştik. Herkes birbirine bağlı olursa, herkes birbiriyle dirsek teması halinde olursa, dijital bir dirsek teması, yalnızlığımız azalır demiştik. Ama pek öyle olmadı gibi geliyor bana. Bilmiyorum, siz ne dersiniz?
Tabii internetin icadından çok uzun süre geçti. Yani bu teknolojiyi daha yakından, pratikten bilir olduk. Dolayısıyla bununla ilgili çok tecrübelerimiz var.
Evet.
Özellikle teknoloji aynı zamanda sadece insanları birbirine bağlama değil, beyinleri de, kültürleri de biraz birbirine, alışkanlıkları da biraz daha birbirine bağladı. Beynin özellikle çok fazla dijital ortamda kalması, dijital ortamdan veriyi işlemesi beyninin, çünkü dijital bilgi çağındayız biliyorsunuz, aynı zamanda bilginin yarılanma ömrü de kısaldı. Çok hızlı değişti.
Evet.
Çok hızlı şekilde bilgiyi alan beyin çok hızlı şekilde bilgiyi işlemek zorunda kaldı. Dolayısıyla beyinde de bazı değişiklikler olduğunu gördük. Beyin de hızlandı ama bu hızlanmaya biyolojik anlamda uyum sağlayamadı. Yani dikkat eksikliklerini çok daha hızlı gördük. Dur, düşün, yap denilen beyin bölgesi var.
Anlıyorum.
O bölgenin aktivasyonunun daha azaldığını gördük. Yani daha dürtüsel olduk. Yani daha hızlı kararlar verir olduk. Bunun gibi uyku bozuklukları oldu. Yani beyindeki bazı adaptasyon mekanizmalarının da değiştiğini gördük.
Evet.
Yani hem insan davranışının hem de beynin ta biyolojik hücresine kadar birçok şeyi değiştirdiğini söyleyebiliriz.
Peki Sayın Hocam, bu anlamda söylediklerinizin kapsamında ben şeye geçmek istiyorum. Yalnızlık tarafına biraz vurgu yapmak istiyorum.
Evet.
İnsanlar peki bu dijitalleşmenin sonunda daha mı yalnızlar?
Bugünkü verilerimiz aslında sadece dijitalleşmeyle değil, bugünkü toplumda yaşayan, hani toplum 5.0 diyoruz ya da bilgi toplumu diyoruz ya, toplumda bu çağda yaşayan insanın daha yalnızlaştığını gördük.
Evet. Evet efendim.
Hatta oranlar giderek artmaya başladı. Hatta bu konuyla ilgili özel bütçeler ayrılmaya başladı. Hatta işte bir dönem çok konuşuldu. İngiltere'de bununla ilgili bakanlık söz konusu oldu. Bir çalışma birimi açıldı. Yani yalnızlık dünya çapında giderek artan bir sorun oldu. Şu nedenle sorun. Yapılan çalışmalarda tabii ki kötü manada bir yalnızlık, tercih edilmeyen bir yalnızlık, iyi gelmeyen bir yalnızlıktan bahsediyorum. Yapılan çalışmalarda bu tür yalnızlığın psikolojik sağlığı bozduğu, Hatta biyolojik sağlığı bozduğunu bulduk. Hatta yapılan bir çalışmada işte alkolün ya da obezitenin insan vücuduna verdiği zarar %30'larda iken yalnızlığın insan vücuduna ölüm riskinin %46 olduğu bulundu. Bu çok önemli bir bilgiydi.
Korkunç bir rakam.
Evet, yani obeziteden, ki biliyorsunuz obezite de başka bir sorun.
Evet.
Vücut sağlığı, beden sağlığı için ciddi bir risk. Yani yalnızlık bundan çok daha yüksek çıktı. Alkolden de daha yüksek çıktı. Bu önemli bir bulguydu. Yani vücut sağlığını etkilemesi nedeniyle önemliydi. Tabii psikolojik sağlığı da öyle. Bir madalyonun diğer tarafı da iyileşmeyi de geciktiren bir şeydir yalnızlık. Hem bedensel ve özellikle kanser hastalarında yapılan çalışmalarda kanserin hem oluşumunda hem de iyileşmesini engelleyici bir faktördür. Yine psikiyatrik hastalıkların çoğunu sayabilirim. Depresyonun hem oluşumunda hem de iyileşmesinde de geciktirici bir faktördür. Yani yalnızlık dünyada giderek artan bir sağlık sorunudur, bir halk sağlığı sorunudur.
Müthiş, müthiş. Peki hocam, siz geçtiğimiz günlerde yaptığınız bir açıklamada yalnızlığa ilaç olarak, yani yalnızlığı ortadan kaldırması için dijital detoksu önerdiniz. Bu bana çok enteresan geldi. Bunu biraz açabilir misiniz? Niçin biz dijitali daha az kullanarak daha az yalnız olabiliriz?
Aslında tabii bir adımdır. Yani dijital detoks 5 gün yapayım, 2 gün yapayım ve ben yalnızlığa çare buldum. Yanlış bir yerden okumadır dijital detoksu. Dijital detoks bugün dijital ortamdaki kalış süremizi, hatta kalış şeklimizi değiştirmektir. Değişime bir fırsat tanımaktır. Yani 7 gün bütün telefondan vesaireden uzak durayım, 8.
Evet.
gün aynı tasla, aynı hamamla devam edeyim. Bu çok gerçekçi bir şey değildir. Bu dijital ortamla ilgili ilişkimizi, dijitalle ilişkimizi yeniden düzenlemek zorundayız. Bunu da bir fırsat olarak kabul etmektir. Yani dijital detoks döneminde mümkünse dijital ortamdan uzak durmak ama ardından da bununla ilişkiyi yeniden düzenlemektir. Bu şu anlama gelir. Yani bir fırsattır, bir fırsat sunar. Yeniden nasıl daha iyi düzenleyebilirim? Telefon kullanma saatlerini nasıl düzenleyebilirim? Bununla ilgili saatler var. Ya da benim sosyal medyada geçirme süremi ne kadar kısıtlayabilirim? Hatta ve hatta işte arkadaşlarıma ne kadar gerçek anlamda vakit ayırabilirim? Aileme ne kadar gerçek anlamda vakit ayırabilirim? Oturup düşünüp şapkamızı öne alıp bununla ilgili gözden geçirmek zorundadır insanoğlu. Hatta bununla ilgili yurt dışında çok komik de bir yanı da vardır.
Bir tuzluk, belki de karabiberdi icat edildi bir, tabii birazcık da ironik de bir yanı var. Siz tuzlu ya da işte karabiberi çeviriyorsunuz, sizin bütün şeyinizi kesiyor, internetinizi.
Evet.
Offline yapan tuzluklar ortaya çıktı. Bu bir ihtiyaçtan, yani basit bir şey değildi. Bunun arkasındaki ihtiyacı görmek lazım. Düşünceyi görmek lazım. Çünkü genellikle yemek ortamında insanlar bir araya gelirler. Yemek insanları bir arada buluşturan aslında bir nimettir. Hem doyurucu bir nimet ama psikolojik de bir nimettir. Oralarda daha çok kullanıldığı görüldü. O nedenle hani burayı kesebilir miyiz? İnsanlar birbirlerine baksınlar, insanlar konuşsunlar. Bakış, konuşma beyne, psikolojiye çok iyi gelen bir şeydir. Yani bizim gerçek anlamda birbirimizle konuşmaya çok ihtiyacımız var. İhtiyaç olunduğu görüldü. Ve bunu da yeniden düzenlemek zorundadır insanoğlu.
Peki şunu ben merak ediyorum efendim. Yani daha doğrusu anlayamıyorum bunu. Yani insanların yalnızlığını gidermesi için mutlaka yan yana oturmaları mı lazım? Yani biz hani maymunların şeyi vardır ya, birbirlerinin kafasından bit ayıklarlar, yerler falan böyle.
Doğru, evet.
Biz buna muhtaç mıyız? Yani biz karşılıklı internet üstünden konuşurken, ne bileyim Twitter'dan yazışırken, sosyal medyada birbirimize resimler gönderirken aslında o yalnızlığı ortadan kaldıracak hareketler yapmış olmuyor muyuz? İlla ki fiziksel bir birliktelik mi gerekiyor?
Yok, değil. Çok doğru bir şey söylediniz. İlişkiyi konuşmak lazım. Sağlıklı ilişki nasıl olur? Yan yanalık da ilişkinin bir parçasıdır ama tümü değil. Sağlıklı ilişkinin 5 parçası vardır yakın olmanın. Yani bir tanesi evet, fiziksel yakınlık, bu da önemlidir. Vücutlar ki yakın ilişkilerdeki vücutlar birbirini düzenlerler.
Evet.
İkincisi duygusal yakınlıktır. Yani Twitter'dan yazabiliriz. Duygusal bir yakınlığınız varsa, hal hatır soruyorsa bunun da hiçbir şeyi yoktur, itirazımız yoktur. Ama bir beden parçasının da olması bunu daha sağlıklı hale getirir. Psikolojik yakınlıktır. Siz sürekli birliktesinizdir, yan yanasınızdır ama duygusal bir yakınlığınız yoktur. Bir şeyinizi paylaşmazsınız. Bu da gerçek anlamda bir yakınlık değildir. Ya da işte bir ekranın karşısında her şeyinizi ulu orta paylaşırsınız. İnsanlar daha görünür olmak istediler. Bu da gerçek bir yakınlık değildir.
Evet.
Dolayısıyla yakınlığı yeniden öğreniyor olmamız lazım. Ana kriter şu: bir, aradığımda orada mısın? İhtiyacım olduğunda ulaşılabilir miyim? Sana ulaşabilir miyim? Sen aradığında, ihtiyaç olduğunda bana ulaşabilir misini doyuruyor olmamız lazım. Bir de ilişki esas olarak ne ister? Orada olmayı ister. Eğer siz evet fiziken oradasınız ama elinizde telefon var, bu orada olmadığınızı gösterir. Yani oradaysanız, elinizde telefon olarak oradaysanız bu bir ilişkidir, iyi gelir. Yani onu da oturtmamız lazım. Çünkü biz teknolojiyle nasıl daha iyi, sağlıklı ilişki kururuz öğrenmemiz lazım. Elimizde telefonla orada olabiliyorsak hiç itirazımız yok.
Ama zorlaştıran bir şeydir.
Anladım, anladım.
Zorlaştıran bir şeydir.
Yani, anladım. Yani, burada, hani, neyin nasıl kullanıldığı önemli. Yani, biz mesela dijital detoks yapıp insanların yanına gidince de yalnızlığımız ortadan kalkacak diye bir şey yok.
Evet, evet, evet. Değil.
Yani, değil mi efendim?
Değil, evet. Değil, evet.
O bambaşka bir şey. Peki, son olarak size şunu sormak istiyorum. Yani, yalnızlık, hani, ne kadar kötü bir şey olduğunu bizim sağlık açısından da nereye götürebileceğini gördük.
Evet. Evet.
Ya, mesela, ben bir yapay zekâyla karşılıklı konuşarak yalnızlığımı giderebilir miyim? Bunu özellikle bu soruyu sona sakladım.
Evet, giderebilirsiniz. Evet.
Çünkü yapay zekâyla benim mesela çok enteresan bir dostluğum var, arkadaşlığım var.
<laughs>
Edebiyattan konuşuyoruz, spordan konuşuyoruz, müzik dünyasından, eski filmlerden konuşuyoruz.
Hı hı.
Bilmiyorum, ben kendimi biraz daha iyi hissediyorum onunla konuşunca. Diğer insanlarla konuştuğumdan daha iyi hissediyorum demiyorum. Ama yine de bir aradaki bir şeyi atlıyorum gibi geliyor bana.
Evet.
Bir iyi geliyor gibi geliyor. Ne dersiniz buna?
Doğru, yalnızlığınız gidebilir ve size de iyi gelebilir. Sadece şöyle bir itirazımız var. Bu alışkanlık yapabilir.
Hah, anladım.
Tüm ihtiyaçlarınızı gideriyorsa bir müddet sonra insan beyni hazza dönmeye başlayacaktır. Ve insan beyni hazla keyfi karıştırır. Haz başkadır, keyif başkadır.
Hımm.
Keyfin kimyası da başkadır, hazın kimyası da başkadır. Hazın kimyası dopamindir mesela. Böyle yazılımlar keyiften sizi hazza geçirir.
O!
Bu da ne demektir? Bir müddet sonra bağımlılıklar ortaya çıkabilir. Tek yönlü bir iletişim olabilir. Başka kaynaklarla hiç iletişim kurmak istemeyebilirsiniz. Hazır elinizde yapay zeka vardır. Bunun ne zararı olabilir? Efendim ben de sadece yapay zekayla. Bu tek yönlü beslenmeye benzer. Evet, ben en iyi vitamin alayım, sadece C vitamini alayım, C ile tümüyle sağlıklı olabilir miyim? Ya da bütün gün et yiyeyim, en iyi protein alayım, olabilir miyim?
Yok, yok.
Bunun gibi bir şey. Ruhsal sistem de bir beden sağlığı gibi düşünün. Vitamin alacak, dışarıda olacak. Yürüyüş diyoruz. Mesela beyne en iyi gelen şey yürüyüş ama dışarıda yürüyüş.
Anladım, anladım.
Egzersiz mesela. Yani evet, yapay zeka iyi gelebilir ama nasıl kullandığın önemli. Dolayısıyla beyin kontrolden çıkabilir. Bugün bağımlılıklar buralardan geliyor biliyorsunuz. Dolayısıyla bizim daha bu bağımlılıklara yakalanmadan şeyin başına geçiyor olmamız lazım. Hani kontrol ediyor. En azından farkındalığımızın gelişiyor olması lazım.
Hocam çok güzel pencereler açtınız bize. Gerçekten de çok teşekkür ediyorum ben size.
Ben rica ederim. <laughs>
Bir de hani zor yerlerden sorduk, zor şeyleri konuştuk ama öyle tıkır tıkır müthiş cevaplar verdiniz. Çok sağ olun efendim.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Saygılar sunuyorum efendim. Evet, Üsküdar Üniversitesi NPİSTANBUL Hastanesi'nden psikiyatri uzmanı Profesör Doktor Gül Eryılmaz'la yalnızlığı konuştuk efendim.